Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle ne yapıyoruz hocam? R K YouTuber'lar Ligi'nin on ikinci haftasındayız ve yanımıza Koki F C var. Koki F C hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Nasılsın Koki F C?
İyi, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Ee, hocam puan tablosunu şu tarafa koyuyorum. R K United on sekiz, e, bir dakika. R K United on beş puanla birinci, Koki F C dokuz puanla üçüncü.
Hop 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 hop.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
on sekiz puan namağlup lider.
Aa pardon, bende şey olmamış. R K United on sekiz puanla lider. Koki F C on puan. on bende niye böyle?
Ben ne yaptım? Benim puanları Remzi abiden bana
Bende girilmemiş. Heh, şimdi düzeldi. R K United on sekiz puanla lider, Koki F C dokuz puanla ikinci ve ben de Şar-, Şırdan Spor olarak üçüncüyüm hocam. Bugün bir çıkış yakalamak istiyoruz. İnşallah da olacak. Hocam, Koki Bey ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
daha girmedik. İnşallah yeneriz Arda'cığım. Seni yeni bir ikinciliğimi koruyacağım. Ondan sonra da herhalde daha ikincilik şansın azalıyor. Yani ikinciliği vermek istemiyorum. Buradan da belki olursa bir, olmazsa iki daha iyi bence.
Ee, hocam biz de yenmek istiyoruz. Biz de çıkış yakalamak istiyoruz.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Bizi, benim de çikolatam olsun <laughs> istiyorum. Hocam başladık.
Kardeşim o çikolata için biraz geç geç.
Başarılar.
Şşş, eyvallah.
Başarılar.
Gördün mü Şeve senden transfer.
He, güzel.
Kapretini at be.
Costa burada. Hocam. Bellingham. Mbappe.
Mbappe'yi ben sana boşuna vermedim oğlum.
Mbappe senin transferi.
Ya o yüzden oynamıyor ya bana karşı.
Senin transferi.
Şöyle güzel gördün ayak içiyle.
He, tamam. Hocam dikkat edelim. Dikkat edelim. Sakin oynayacağız baba.
Aynen öyle Arda. Sakin oyna.
Nasıl bir pas lan?
O pası da ben... Oğlum benim bilmiyorum Beckham oynuyor. Transfer etmedim bana karşı göz... Oğlum çok güzeldi lan. Uf. Orada bekledim durdum. Baksana şuraya. Ya var ya. Allah'tan defansın var.
Abi böyle bir şey yok ya.
Defansın Allah'tan var.
Böyle. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Oğlum aynı aynı yedi sekiz kere niye söylüyorsun?
Neyse güzel. Şanslı başladık.
Duyduk lan.
Şanslı başladık. Şanssız başladık. Hocam dikkat edelim.
Ne şanssızlığı be. Olur öyle şeyler.
Hocam Cannavaro indirdi.
Baba vur lan.
Costacurta. Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Oğlum ses ayarını bozuyorsun lan. Ne yapıyorsun? Uf. Abi.
Hocam aldık. Messi al onu ya.
Tamam çok güzelsin.
Hayır.
Şevşenko. İki oldu iki. Oğlum.
Abi bu,
He, söyle Arda'cığım söyle buyur.
bu ne ya? Abi bu ne? Şanssız başladık ya.
Ne şanssız oğlum yani.
Oynamıyor bizim defans ya.
Kardeşim ne şanssızı, şuradaki şovlarımı görmüyor musun? Şuradan Rodri'yle aldım. Tik tak golleri izletmiyor zaten, ona ayrı bir şey demiyorum.
Ne? Golünü izlettim pardon, elim çarptı.
Canın sağ olsun Arda'cığım. Bir şey gördüm. Geçer mi lan o?
Yok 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 yok.
Oo ayak vurdu. Tam bu geçer kral, o geçmezse.
Hocam sakin oynayalım.
Güzel.
Bellingham.
Defansımıza dönelim. Hiçbir şeyimizi bozmayalım.
Nice.
Eyvallah Arda'cığım. Çok güzeliz oğlum.
Hocam.
Oraya değil de o da güzel, o da güzel. Rakip gelmedi, baskı yapmadı. Bizim işimize yarar ama biz top kaptırmasaydık.
Cannavaro çok iyisin. Hocam Mbappe'ye doğru. Mbappe. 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 Mbappe.
Ulan güzeldi, güzel.
Nice. Güzel.
Ulan açarım dedim de çok açılmadı.
Güzel. Güzel.
Ben orada ha, açılmış aslında kaleci. Çok güzel, çok güzel. Böyle hafif bırakıyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Aferin be oğlum.
Alman lazım. Helal Maldini. Dön abim defansına.
Koş oğlum.
Şöyle hafiften. Lam.
Çıkar o.
Ne çıkacak la? Çıkmadı. Çok güzel oldu. Kaldır bir daha.
Hem dikkat edelim hocam.
Kasma. Hocam hafif kastı. Hop be. Çıkar o top.
Çok güzel.
Tamam oradan çıkar o. Güzel güzel. Bak değil mi? İyi başladık da bir gol atmamız lazım.
Çok güzel, güzel. Güzel başladık.
Bir gollü şeylerde çoğunlukla gol yeniyoruz bizim takım. Atmamız lazım.
<chuckles>
Şuradan for... Forlan dedim. Nereye attın lan? Güzel tamam.
Haydi hocam. Evet. Bu.
Düşündüğüm olmadı ama en azından bir açık ya. Oğlum Valverde de.
Dikkat. Aferin. A, hayır.
Aha.
Vurduğu pas olmaz.
Uf! Ah! Oh! İşte bu. Çok güzel be. on numara be. Of. Tatlış bir goldü. Yorlanmayacağım. Şut tuşuna ne basacağım? Orada o düşünce yeter. Philipp Lahm'ın tak diye arada ne yeter be.
Abi şu yediğim gole bak. Allah rızası için şu yediğim gole bak ya.
Ah.
Buradan onu sekip nasıl yiyorsun ya?
Galiba transfer etmemişiz Bekir.
Arda Bey abdest alır mısınız?
<laughs>
Hocam. Mbappe.
Ama güzel. Bir bu gol daha gelir gibi.
Dikkat edelim.
Hadi beyler. Burada gördük. Of, Costacurta da açılmışken ama yetişemez gibiyiz.
Yok yok, olmaz olmaz.
Güzel denemeydi. Güzel deneme. Ha, Arda biz atamazsak sen atıyorsun zaten. Cakma da be kardeşim. Aa, Beckham alır mısın?
Şöyle Inzaghi.
Beckham da niye Inzaghi kafa topuna kalkıyor?
Hocam dikkat edelim.
Şöyle dön. Şöyle ver. Çok güzel. Klas toplar.
Aman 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 aman. Alırım.
Alırsın da ben öyle oynamıyorum ki be Arda'm. Ben biraz değişik. Güzel.
Yes.
Farklı hiç alırım dedin, hiçbir yerde pas atmadım. Döndüm dolaşıyorum. Güzel. Şimdi kornerden bir gol atakla bari. Tah baba bir gol atla. Kafayı alamıyorum biliyoruz da. Oğlum burada aslında Beckham'ın kullanması daha mantıklı.
Haydi hocam.
Yo aslında bunu kullanması daha mantıklı. Beckham'ı orta sahada eksiltiriz. Geride dursun. Forlan. Ha bak gördün mü? Tam dediğim gibi oldu.
Aferin oğlum.
Vuramadık.
Çok iyisin be oğlum.
Tamam Maldini. Sadece yerimizi koruyacağız.
Yürü be.
Güzel eyvallah.
Topu sikerim lan.
Tamam güzel.
Be.
Şuradan sakince de yerimize verip topu dikmeye gerek yok. Ayağımızda kalabilir top.
Yürü yürü yürü.
Çok güzel hocam. Şöyle.
Dikkat edelim, dikkat edelim.
Hücuma. on numarasınız beyler.
Hayır.
Al. Hadi al onu, al onu.
Ah be. Ulan geçseydi var ya.
Şimdi oğlum.
Dön abi defansımıza yine.
Hocam.
Hayır.
Inzaghi çok iyi.
At.
Inzaghi. Inzaghi. Filippo Inzaghi.
Oğlum.
Aslanım benim be.
Bu adamlar niye önü yakalamıyoruz biz ya? Güzel güzel. Gel bakayım buraya.
Aslanım benim be.
Babacığım Forlan, Şef. Aşağı ver. on numara.
Dikkat edelim arkadaşlar.
Ah be.
Nice.
Ulan geç. Çarpmasaydı iyiydi.
Hocam Inzaghi.
Eyvallah Rodri'cim. Baba şuraya verir miyiz? Hayır.
Hocam dikkat edelim.
Ah be.
Cannavaro çok iyisin be.
Hadi lan Valverde.
Haydi.
Güzel.
Bellingham.
Rodri baba çok iyisin. Dön abi arkanı. Şuradan şuraya at.
Hadi.
Bir daha ver. Çok iyisin.
Oo.
Ah be.
Nice. Oblak adamsın.
Ulan hafif kaldırsaydık güzeldi.
Bu sefer sekmedi be.
Ha? Sesin gitti lan. Ne oldu bak?
Bu sefer sekmedi diyorum.
Ha. Ya sekmesin yok. <gasps> Bu sefer ben hata yaptım.
Aha.
Hayır. Bu yok, bu sefer defansı ben yöneteceğim. Bu salaklara verdim.
Haydi.
Güzel, gene uzaklaştı. Keşke kaleye tuşuna bassaydım.
<laughs> Güzel korner. Güzel. Hadi kornerden.
Beyler ta sana güveniyorum ha. Buradan bir kafa vur, belki gol atarız.
Haydi oğlum. Haydi Messi.
Yaparsın öyle şeyler lan ta. Şimdi Arda kardeş, ortaya mı açacaksın, yerden mi atacaksın? Söyle bakayım <laughs> abine.
Bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Bırakmam.
O ibne küçük boyla nereden çıktı bizim defans? Neredesiniz? Uyuma. Oha. Şem nereye gittin lan? Omuz yedi.
Çok güzelsin. Thuram. Çok iyisin.
Rodri.
Haydi oğlum. Haydi Bellingham. Haydi Mbappe.
Onu da kalecimizin eli varmış.
Mbappe.
Çe sen vallahi nefretlik bir kalecisin ya.
Dikkat edelim.
Nefret ettim senden.
Dikkat edelim hocam.
Şef at abi güzel denemedi.
Thuram.
Şöyle.
Çok iyisin.
De Roberto. Helal lan sağ.
Şöyle bir pas.
Güzel.
Ah, ah.
Baba şimdi karşıdan bir son dakika.
Geri gelelim. Dikkat edelim.
Böyle çok güzel.
Oo, orası çok açık lan.
Ama Valverde'cim şu pasları atman lazım be.
Dikkat. Bellingham adamsın. Haydi son dakika.
Helal ta. Oğlum. Yapmayın abicim.
Haydi.
Güzel. De Roberto açılma.
Haydi.
Geri dön. Tamam. Bitir ver şöyle maçı. Bir orta sahada bir takviye yapmamız lazım.
Güzel, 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 güzel.
Orta sahada çok açılıyoruz.
Güzel.
Güzel. üç.
Nice. İlk yarı çok iyi oynadı. İlk yarı çok iyi oynadık ikimiz de. Güzeldi.
Eyvallah, eyvallah Arda abi.
Eline sağlık.
Senin de senin de. Şimdi baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi.
Aleykümselam.
İlk yarıyla ilgili yorum yapmamı ister misiniz?
Tabii buyurun.
Ee, küçük takımların büyük maçı, ezeli rekabet, Anadolu derbisi. İyi ki varsınız.
<laughs>
Tolga aklını üçten nasıl verdin? Bu maç için yorumum şu. Arda bu maçı ne yapacak, ne edecek, kazanacak.
Peki.
Teşekkür ederim.
Hocam R K, e, dış sesimiz R K Bey'in de yorumuyla ve maçımız başladı. Hocam Rafa Silva'yı almış rakibimiz oyuna.
Şöyle verelim. Tehlikeli silahlarımızı.
Dünyanın en mistik oyuncusu. Tehlikeli silah.
Haf be Beckham. Şöyle.
Dikkat edelim, dikkat edelim. Baskı yapalım hocam.
Yap yap gel. Açı yaratırsan benim işime yarar.
Geldim. Uuu.
Lan dudak uçuklatan istedim.
Nice.
Plase vurdu lan.
Nice.
Aa.
Şöyle bir vurmuş.
Rodri alırsın herhalde Mbappe'den. Varsın. Varsın.
Dikkat edelim, dikkat edelim hocam. Rakibimiz geldi. Rakibimiz geldi.
Vinicius Junior. Abi bu adam yapıyor ya. Bu adam atıyor ya. Rodri'nin güzelin pası neydi be?
Güzel.
Güzel. Devam devam. beş atarsak rahatlarız. Şurada bir durdum. Dedim geçerse geçer. Geçti de. Vini Baba varsın.
Defansı tutamadım.
Hocam Vini Baba yine yaptı şovunu.
Hocam dikkat.
Bu adam ikinci yere giriyor. Atıyor bir şeyler. Allah razı olsun reisimden. Of, defans da yapıyormuş lan.
Hocam hadi.
Hayır be. Çok kötü attı.
Nice. Hadi.
Helalsin ta.
Oh be.
Güzel. Defansımızda biraz dirilik görebiliyorum. Hop be.
Nice.
Helal lan ta.
Oh be.
Oğlum sen böyleydin. Niye goller yedirdin bize? Şu aşağı atalım. He, oyunun yönünü değiştirek.
Hocam şöyle dikkat.
Kaçtın mı? Kaçmadıysan Vini'ye ver. Hop be.
Aferin Cannavaro.
Patla, patlaman lazım. Aa patlamadı.
Atladım.
Patlamadı. Güzel.
Hocam şöyle.
Hayır.
Şöyle. Inzaghi. Dikkat.
Ta vur. Dön Rafa. on numara. Şuraya verdim. Şuradan bir daha kaldırdık.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Vurman lazım be Beckham be. Abi ortaya kapatalım.
Haydi.
Ortayı kapatalım ta.
Haydi.
Helal oğlum. Çok iyisin lan. Bombasını engelleyin. Çok güzel pas.
Çok güzel. Ah.
Oy sandım. Oo, ne kızıyorsun lan sen?
Ah.
Yavşak. Sen niye sinirleniyorsun?
Ne?
Sana demiyorum. Şeye sinirlendim. Üzülüyor da. Adam olsaydın da tutsaydın. Defansını tutuyor. Yavşak. Neyse hadi devam edebiliriz.
Hocam bir oyuncu değişikliği lazım bize.
Aa, dakika kaç ki oğlum? E, altmış olmuş.
Bir oyuncu değişikliği.
Baba. Sen gel. Osimhen sen gel.
Sen de gel.
Böyleyiz. Gel bakayım. Ben hazırım Arda.
Bir dakika kanka. Hemen geleceğim, tamam. Nice. Haydi hocam.
Manyağa bak, bir de sinirleniyor lan. <laughs> Kendisi çok iyiymiş de defansı sinirleniyor. Babacım.
Ah be Mbappe'm be.
Osimhen sana güveniyoruz. Hadi kardeşim. Baba indirir misin şöyle?
Dikkatli.
Hocam hafif bir takıldı orada. Çok güzel.
Kasma var.
Çok güzel. Hadi lan Osimhen. Aa!
Ah! Güzel.
Baba dön defansa dön. Zeberto tamam kardeşim iyiydin ileride.
Güzel.
Hadi dön bakayım defansına. İleride durma kardeşim.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam. Daha hiçbir şey bitmemiş değil.
Baba alayım ben onu. Teşekkür ederim.
Hayır be.
Oğlum şu plaseleri acı güzel atın lan.
Uf uf bak.
İnanarak atıyorum. Hiç hepsinde de beni üzüyorsunuz. O bundan Platini baba göbeğe aldık.
Hocam indir.
İş yapıyor ya bu çocuk. Şuraya.
Haydi haydi.
Platini yapma.
Adamsın.
Hayır.
Mbappe.
Sakinliğimizi koruyacağız burada. Sakinliğimizi koruyacağız. Adamlarımızı geri çekeceğiz. Tamam. Tamam tamam tamam.
Haydi.
Hepsi geri geldi.
Mbappe.
Güzel. Ondan çıkardık. Çok iyiydi.
Ah.
Orada Allah'tan açık saldırmadım.
Orada adam yoktu.
Saldırsaydım boku yerdim de. Ne oldu lan? Hadi.
Ne oldu?
Oğlum ben tuşa basıyorum. Kaleci bakıyor.
Oyunda bir şeylik var mı?
Şey tamam sensin kanka tamam. Trip atma bana. Gel buraya gel. Bizim kalecimizsin. <laughs> Cansın. Baba Osimhen.
Eyvallah.
Vur abi.
Haydi Mbappe.
Döv abi. Uzaklaştır abi. Dövün abi. Hiç uzak.
Adamımızı dövdüler.
Sıkıntı yok. Döveriz. Sopa olsaydı keşke sopayla ayağını kırsaydın da Mbappe'nin de.
Hocam Saliba.
Abi hata gelir mi?
Şöyle bir uzun.
Ha sen de kanka. Helalsin oğlum. Kafa açılma.
Şöyle.
Rafa Silva. Böyle indirir misin be?
Hocam Saliba.
Sen var ya. Sen var ya adamsın.
Aa.
İşte bu.
Ayağım kaçırdı ya.
Osimhen baba be. Oğlum Vini ne yapıyorsun Vini? Söyle baba söyle. İkinci yarı forvetim mi olmak istiyorsun? Az kadroma mı gelmek istiyorsun? Ne istiyorsun? Baba şurada Osimhen abim de şu pasları güzel atıyor ya sol ayağıyla falan.
Navarro.
Uf.
Ayağından kaçırdı eşek ya.
Ay ay ay. Güzel güzel, hadi bir gol daha. Hadi arayı açalım beyler.
Haydi hocam.
Ya Vini sen var ya en net transferimsin ya. Vallahi bu takımda en çok iş yapan birisin. Baba önünü kapat. Eyvallah Arda'cığım. Baba Platini verdik bir daha.
Gel hocam.
Philipp Lahm. E, ileri yollamadık onu. Barella bir fake attım orada Arda fark ettiysen.
Oo.
Geçer mi lan?
Hepsi senindi.
Cannavaro bir de ayağından kaçırsaydı onu da atardık gibi ama olmadı.
Navarro eşek ya, eşek ya. Çok
Baba. Çok güzel. Çıkarma. Aa, ulan çıkarmasa var ya bir şeyler deneyecektim. Güzel.
hocam. Haydi hocam.
Aa, Barella. Rodri oradan alıyordu. Senin alman lazım. Güzel. Uf, Rodri'ye destek Barella mı yoksa?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Baba kaçar mısın?
Aferin Saliba, vur.
Eyvallah.
Oraya da vurma be kral.
Hadi lan Vini. Cannavaro hatasını anladı gibi bir tık. Aralardan kaçırtmıyor.
Uzaklaştırmalar bok gibi.
Evet. <laughs> Ben onun en iyi ben bilirim Arda. <laughs> Boş ver. Baba Bismillah dedik. Hadi lan bir de şuradan gol gelirse. Ta ta. İşte bu. Ta baba be. Cannavaro'ya ağzını payını ver şöyle ya. Küçücük boyla hayırdır lan sen bize gol atıyorsun. Ta I love you. I love you. Thank you. Güzel. Hadi yedi gelsin, sekiz gelsin.
Ya.
Hadi hadi abim hadi gel.
Bak görüyorsun. Acımıyorlar bile üç, dört, beş yani.
yedi sekiz. Güzel.
Ee, altıya attık da yediye mi şaşırdın oğlum? Babacım defansımız ya Vini. Gördüm lan. Uf. Hop be.
O da onu da ayağından kaçır, onu da kaçır ayağından. Benim eşekliğim orada. Niye öyle pas atıyorsun ki?
Ulan çok kötü attılar. Baba.
Aferin.
Rodri indirdin. Çok güzelsin.
Haydi oğlum.
Şöyle verdin. Rodri kaçman lazım. Beni yanıltmazsın sen. Sen de kaçtın. Tamam Barella indirsene.
Çok iyi.
Ah be indiremedim.
İndir artık.
Baba defansa geçe dönelim. Eyvallah kral.
Ya.
Buradan. Çok güzel. At onu lan. Oh, dön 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 atacağım lan. Ben bunu kafaya koydum.
Koş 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 koş.
Kafaya koydum, atacağım. Aa, Rafa'nın golünü yediler.
Of, offside.
Ah, ah. Orada var ya çok güzel düşündüm de Rafa abim. Offside'den çık be abi. Cansın neyse. Gol sayarım bunu yedi üç. <laughs> Rafa'mın golünü yediremem öyle.
<laughs> Haydi hocam.
Aha yakın başlamış. Rafa. Lan alsaydım var ya. Helal lan Rodri.
Lan al şunu.
Baba.
Rodri nereden çıktı ya?
Uf. Rafa baba. Vini. Çok güzel. Ay. Baba adam Aptos ya, adam şov yaptı orada da.
Al şunu. Aferin. Haydi.
Helal lan. Metin.
Lan al şunu artık. Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Ah be lan kaldırmaya çalıştık da olmadı baba. Barella dön abi defansımıza. Güzel.
Böyle pas.
Tap baba hem defans. Rodri çok iyiyiz. Verdik abi. Bir şey gördüm. Aa, neyse o olur. Oradan bir daha şöyle görürüz. Barella gider alır onu. Barella alır onu.
Alırsın onu.
Barella alır onu. Aa Barella sana inanmıştım.
Haydi.
Rodri'cim defansa dönersen sevinirim. Yukarısı bomboş.
Haydi hocam Messi.
Tamam burada, buradan yemeyiz biz. Sıkıntı yok. Yok, yok, yemeyiz yemeyiz. Ah güzel geldi ama yemeyiz.
Abi artık kasma ya.
Güzel güzel. Orada Allah'tan direkt vardı. Kaleciye güvenmiyordum. İyi oldu. Baba.
Haydi.
Son dakika. Platini. on numara pas. Çok güzel pas. Ve
Oh!
Alacağım.
Hayır.
Baba indir. Ah be. Ulan ulan o nasıl olmaz ya.
Abi bu ne ya? Yediğim gollerin attığı hesabına bak ya.
We are winner.
Çok beleş gol. Ya abi çok beleş yedim ya. O Shevchenko'nun vurduğu gol müdür abi ya?
Hangisi lan?
Bu kaleci sektirdi, bir şeyler oldu orada girdi.
Oğlum. <laughs> Ben her gole böyle işleyeceğim sandım neyse. Eline koluna sağlık kardeşim.
Seninle.
İkinciliğimizi koruduk. Kaç olduk lan biz? sekiz miydik? dokuz muyduk? Kaçtı biz? on iki mi? on bir mi ne olduk? Buradan belki bir maç daha yeneriz. on dört.
Abi ya.
Güzel abi, güzel maçtı. Avaraj kastık biraz. Artı üç avaraj aldık. Eksi bire düştük sanırım. Kariyer planlaması güzel gidiyor. O gol olsa yedi. Eksi sıfır avarajla yedik. Ah be.
Hocam altı üç bitti.
Ben diğer hesaptan siliyorum ama kapatmıyor mu?
Hocam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şuraya epimi sildiğimi görürsünüz. Şuradan koyacağız. Hocam görüşürüz.